Merhaba arkadaşlar, ben Göksel Canerli. Piyano Öğreniyoruz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Barry Harris Long Short Short Long egzersizinin C skalası ile ilgili bölümdeyiz. Biliyorsunuz bu bölümü her gün çalışıyorum ve egzersizlerimi de size gösteriyorum. Bu skalayı bakmadan çalma konsepti içerisinde çalışıyoruz. C skalasında ufak bir tekrar yapalım. Bas, tenor, alto ve soprano. Dört sesle çalışıyoruz. Yaptığımız şey ilk önce üçüncü derecenin drop iki voicing'inde konumlanmak. C'de çalıştığımıza göre C ve buradan bir minör akor. Minör akorda drop iki yaparsak buradaki Si bemol buraya geleceği için bas, tenor, alto ve soprano olarak böyle bir konuma düşüyoruz. Böyle bir voicing elde ediyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? Burada bas ve soprano sola doğru skala boyunca hareket ediyorlar. Daha sonra bas tenorun yanına geliyor. İkili oluşturacak şekilde. Soprano ise altonun yanına bir üçlü oluşturacak şekilde geliyor. Sonra tekrarlıyorlar bunu. Tamam. Yine long pozisyona geçiyorlar. Şimdi yeni adıma gelmemiz lazım. üç yaptığımız iş üç altı idi. Şimdi dörde geleceğiz. Bunu yapmak için bakın buradaki bas ve tenoru aynen sağ tarafa kopyalayacağız. Yani bas ve tenorun görevini sağ tarafta alto ve soprano yapacak. Sol taraf ne olacak? Sol tarafta burada sopranonun konumundan başlayarak bir dörtlü yapacak. Tamam. Şimdi bunu aynısını buraya kopyalarsak bu ne olur? Böyle olur. Sol tarafı sağ tarafı kopyalayacağız. Yani bas ve tenorun yaptığını sağ tarafta alto ve soprano yapacak. Sol taraf ise sopranonun sesinden başlamak üzere bir dörtlü yapacak. Buradan yani, değil mi? Dolayısıyla bakın burada sopranonun eski bastığı ses, buradan bir dörtlü yapıyoruz. Burada da aynen sol taraftaki bas ve tenorun çaldığı sesleri altoya ve e, sopranoya veriyoruz. Sonra skala boyunca tekrar iniyor bakın. Burada sesleri algılıyoruz. Bakın bu da da, bu da ra. Skala boyunca iniyoruz.
Tekrar aynı şeyi yapacağız bakın. Bas ve sopranonun sesi. Burada da hemen kopyalıyoruz sağ taraf. Tam ses sol taraf. Di da, a da. Burada da bir dörtlü. Şimdi burada bir de şuna dikkat ediyorum. Biliyorum ki si majör skalasında mi, fa ve si do seslerinden hep soldakiler kullanılıyor değil mi? Mi kullanılıyor, bir de si kullanılıyor. Onun için sola yanaşık çalışıyorum. Bakın, onu hissediyorum. Şimdi aynı şeyi yapacağım. Sol tarafı sağ tarafa kopyalayacağım. Solda buradan başlayacağım. Triton bastım. Halbuki beşli basmam lazımdı. Sonra yine skala boyunca dörtlü. Bakın. Dörtlü. Burada da iniyorum skala boyunca. Burada geri dönüyorum. Yine kopyalama. Triton basmam lazım tabii ki. Neden triton basmam lazım? Çünkü dominant basıyor, e, yarım diminiş basıyorum. Ne yarım diminiş? Si bemol yarım diminiş değil mi? Umarım yanlış değildir. Si bemol yarım diminiş. Çünkü yarım diminişte triton sol taraftaydı. Ve burası bir triton ve bu da kök sesi olduğuna göre bu bir, burası üçlü olduğuna göre, üçlü olduğunu parmaklarımla. Evet. Si bemol yarım diminiş. Ve tekrar inecek. Da, ra, da, ra. Yine sola yanaşık çalıyorum bakın burasını. Yine kopyalama. Tam dörtlü yapmadım. Triton yaptım. Halbuki triton yapmam gerekmiyor. Yine sola yanaşık. Yine aa, yine kopyalıyorum bakın. Burası beyaz sesler. Burada bir tane la bemol. Aa, la bemolden baş. Ee, sonra tam ses gidecek sol taraf. Di da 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 olduğu için burası yarım ses gidecek. Sola yanaşık.
Sonra tam ses, dörtlü, tam ses. Evet. Bu şekilde çalışmaya başladım. Diğerlerini zaten daha önceki günlerden çalışa geliyoruz. Böyle her gün bu egzersizi bir on dakika yapıyoruz.